Bir başka konumuz var. Ee, C H P'den belediye meclis üyesi seçilen Mustafa Karanfil'in kızı e, belediyenin gençlik ve eğitim birim sorumlusu olarak çalışmaya başlamış. Haberiniz var mı? Önce onu sorayım.
Var.
Var.
Yani haberlerde haberlerde ben okudum, bir yerde çalışıyor falan diye bir sürü böyle sosyal medyada şey de oldu da. Ben en son konuşmak istiyorum abi ya. Ben herkesi bir dinleyeyim sonra konuşayım. Beni alır mısın ekrandan abi? Ben Zafer abinin söyleyeceklerini merak ediyorum da.
Tabii tabii kesinlikle. Önce ben konuşmam lazım bu konuda tabii. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bir, ilk önce Mustafa Karanfil'in bir e, siyasi hayatına bakalım. Nereden başladığını, nasıl devam ettiğini, C H P'de nasıl yer bulduğuna bakalım. Mustafa Karanfil ciddi anlamda Cumhuriyet Halk Partisi için emek vermiş arkadaşlarımızdan biri. Tabii e, Uzanların o dönemdeki siyasi partisiyle, Genç Parti'yle de ilişkisi olmuştur.
İl başkanlığını yaptı.
Biliyoruz. Fakat tabii Cumhuriyet Halk Partisi'ne ciddi emek verdi.
İl başkanlığı.
Ama ciddi emek verdi. Bunu kabul edelim. Ve meclis üyesi olarak bu dönem yer buldu. Yer buldu. Ee, bizim bu bunun üzerine gitmemiz, yani Mustafa Karanfil'in üzerine, üzerine gideceğimiz nokta kızının işe alınması.
Evet.
Peki. Burcu Hanım işe alımlarda ne söz verdi bize? Bütün Afyon'a, Türkiye'ye ne söz verdi? Kayıtlı videolarımızda, doğru mu? Liyakat dedi değil mi? Liyakat dedi.
Evet.
İkincisi, yine Bülent Eser'le konuşurken Bülent Eser şu kelimeyi söyledi. Tabii ki dedi, yapılanma olarak kendinizin güvendiği, size yakın birilerini koyacaksınız dedi. Doğru mu?
Evet.
Şunu, şunu da söyledi.
Şimdi burada iki karakteri dolduruyor gibi gözüküyor.
Eş dost akraba kayırmacılığı son dedi. Şunu da söyledi.
Tamam.
Eş dost akraba kayırmacılığına son vereceğiz dedi.
Tamam Mustafa'cığım, yani bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Mustafa Karanfil'in kızı eğer bu görev getirecek liyakatlı biri ise alkışlayacağız. Doğru mu?
Yo.
Yani liyakatla, becerikli biri ise hepimiz alkışlayacağız. Doğru bir tercih diyeceğiz. Yanlış mıyım? Ama bunu görmezsek de bunu görmezsek de çok ciddi yorumlayacağız.
Ama burada
Ama bunun için bence şu anda kimseyi taşlamanın, kimseyi rencide etmenin gereği yok. Bunu süreç gösterecek.
yok. Ben o konuda bir şey söyleyeyim.
Hayır canım, yani süreç gösterecek. Şimdi abicim, yani meclis başkanının kızı diye bildiği, tanıdığı, tam bu işi liyakatiyle yapabilecek birini getirmeyecek mi? Yazık olmaz mı?
Ya bir dakika şimdi, bir dakika şimdi Zafer abi, Burcu Köksal'ın Burcu Köksal'ın AK Parti'yi en çok eleştirdiği nokta ne?
Yazık değil mi?
Neydi? Siz diyordu e, torpille e, kamu kurumlarına e, daha bir hafta önce daha bir hafta önce İbrahim Yurdunuseven'e, millet, AK Parti milletvekili İbrahim Yurdunuseven'e söylediği sözler var. Ali Özkaya, milletvekili Ali Özkaya'ya söylediği sözler var. Biz de programda bunu tartıştık. Hatta Ali Özkaya e, canlı yayınımıza katıldığında katıldığında bunu da sorduk.
Ne söyledi abi? Ne söyledi?
Şimdi burada bir dakika, burada burada şimdi e, sen bir taraftan diyorsun ki onu yargılıyorsun.
Ne söyledi?
E sen diyorsun kendi yakınını, yeğenini torpille diyorsun işe aldırmışsın diyorsun. Bir taraftan bunu yargılarken diğer taraftan da belediye meclis üyesinin e, kızını işe alıyorsun. Bu ne perhi, bu, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Yani ne kadar liyakatli olursa olsun.
Bir dakika abi, sen
Bak Zafer abi.
belediye meclis üyesinin liyakatsız olduğunu
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi Mustafa Karanfil'in kızı, kızı ne kadar liyakatli olursa olsun.
nasıl karar veriyorsun?
Bak ben orasında değilim işin. Şimdi Burcu Köksal olarak sen bir şey söylüyorsun. Bir hafta sonra söylediğinin aynısını sen uyguluyorsun. Ben işin burasındayım. Mustafa Karanfil'in kızı liyakatlı da olsa, liyakatsiz de olsa senin söylediklerine ters bir hareket ediyorsun sen şu anda. Benim ben işin burasındayım.
Neden? Adam kayırmacılık yok bunda. Böyle bir şey mi var?
Ben de konuşabilir miyim?
Nasıl yok ya?
Ya Mustafa, Mustafa Karanfil'in seçilmiş olması orada.
Nasıl yok? Nasıl yok? Senin kızını, senin oğlunu niye almıyor? Senin oğlunu niye almıyor? Veya benim oğlumu, kızımı niye almıyor?
Benim oğlum,
Nasıl yok adam kayırmacı?
benim oğlum bir tanesi işletme ve tıp aeromatik mezunu, bir tanesi İngilizce öğretmeni.
Ya demek demek istediğim adam kayırmacılık yok diyorsun.
Orada zaten işi yok ki.
Daha nasıl olsun ya? Daha nasıl olsun? Zafer abi yani e, kendi söyledikleriyle çelişen bir bayan var.
Arkadaşlar,
Belediye başkanı var karşımızda.
şimdi seyircimizden bir yo-, yorum var. Daha doğrusu bir soru var. Bu birim daha önce var mıydı? Ne zaman kuruldu? Neden kuruldu? Kimin emriyle kuruldu diye bir soru geliyor. Bu ki belediye
Hayır, uzun süredir var bu birim zaten ya.
Bu yeni, hayır hayır. Hayır bu yeni bir birim.
Gençlik ve Eğitim Birimi sorumlusu.
Yeni bir birim bu.
Ben de
Yeni kuruldu. Burcu Hanım da Sayın Belediye Başkanımızda şu özellik var.
şimdi
Bir yere bir atama yapacağı zaman yeni bir birim kuruyor. Mesela şöyle söyleyeyim. Şehit ve gaziler için e, bir birim kurdu ve bu birim için e, oraya belediye personelinin çalışan çalışan birini aldı ve şu anda Şehitler Gaziler Derneği'nde çalışıyor. Yani e, birim kurarak yürütüyor bu işleri.
şimdi ben
Evet arkadaşlar.
Abi beni de ekrana alırsan.
Yeni bir birim bu.
Şimdi arkadaşlar e, ben kendi fikirlerimi söylüyorum da e, yeni birim kurulmasına karşı değilim ben. Sosyal belediyecilik mesajıyla geldiği için belki sosyal belediyeciliğin biraz daha e, eksik görmüş olduğu noktalar olmuş olabilir. Yani o sebeple yeni birimler kurulmuş ve yeni birimlere de doğal olarak atama yapmıştır. O da olabilir. Yani sıkıntı yok. Şimdi özür dilerim Zafer abi. Gene bugün ben e, biraz esprili yürüyeceğim. Yani inşallah senin de e, espriye e, ka- yani kaldıracağını e, ve anlayacağını düşünerek yapıyorum. Şimdi Mustafa Karanfil'i kişilik olarak tanımıyorum. Yani kişinin kendisine veyahut da herhangi bir yorumum yok. Fakat senin anlattığın kadarıyla e, şunu anladım ben. Hani bir de dedin ya C H P'ye o kadar gönül vermiş, canla başla çalışmış hani ve diyerekten girdiğin zaman cümlenin sonunda şunu söyleyeceğim zannettim. Evet, C H P canla başla çalışmış, girmiş. O yüzden hak etti. Bir, bu o cümle eksikti yani orada. Hak etti diyeceğim zannettim.
Aynen.
Allah'tan demedim. Şimdi Karan, Mustafa, e, Karanfil'in yeni atılan, yeni açılan yani bir birime müdür veyahut da bir sorumlu olarak atanması e, abi Mustafa'ya katılmak zorundayım ben onun. Yani eleştirilerle, eleştirilerle tamamen e, birbirine tezat hareket etmiş gibi oluyor. Yani şu şekilde olabilirdi belki. Yani oraya atandı da ne koşullarda atandı? Atanmanın koşulu nedir? Yani e, şey ne şartlar arandı? E, aranan şartları duydunuz mu? E, ilan edildi mi? Personel alımıyla alakalı veyahut da bilmem ne alakalı başka kimse girdi mi? Öyle bir K P S S mi baz alındı? Yoksa e, yani ben yaptım oldu mu? Yani hangisi bunlardan? Şimdi ben oranın birim atamasına veyahut da bir kişinin geleceğini veyahut da aranan şartların şu olduğuyla alakalı bir ilan görmedim. Belki gözümden kaçmıştır, bilmiyorum yani. Hani eğer yapıldıysa, ilan yapıldıysa bu birime böyle bir e, işte diplomasıdır, şudur budur benzer noktalar e, aranan bir e, şahıs aranıyor. E, kişiler aranıyor. Fazla olarak da K P S S puanı aranacak. E, şu aranacak dendiyse Burcu Köksal'dan çok özür dilerim. Denmediyse o zaman İbrahim Yurdunuseven'i veyahut da benzer kişileri eleştirmesi tamamen yanlış. Yanlış abi. Madem böyle bir birim vardı, <coughs> neden bu şeyler yapılmadı? Yani işe alımlarda bu. Ben bize bakın liyakattan bahsediyor. Tamam, liyakatlı olanı alkışlayacağız. Alkışlayacağız. Tebrik edeceğiz. Tebrik edeceğiz. Şimdi liyakatın da bir ölçüsü var değil mi? Yani bunun diploması var, eğitimi var, potansiyeli var, bilmem nesi var ve o liyakat sahibine, o liyakat ölçülerine uyan başkaları da var. Yani ben o zaman yine Mustafa'ya katılmak zorundayım. Yani biz dürüst, doğru veyahut da liyakat sahibi, şeffaf belediyecilik örneği görecekken, örneği görecekken abi ben şuna karşıyım.
Orada bir birim atandı. Evet, bunun diploması uygun. Biz onu atadık. Senin de farkın eleştirdiklerinden kalmadı. Yani o zaman ben onu söylerim. Sen bütün siyasi politikan, bütün siyasi politikan yani karşı tarafa muhalefet yapmak, muhalefet yapmak ve muhalefetlik yaparken de konuştuğun cümleleri ince, küçük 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 uygulamaya başladın. Abi yanlış. Yani şimdi bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Bakın e, bahsedilen kişi gerçekten çok e, becerikli ve kabiliyetli ve eğitimi de yüksek olabilir. Kendisini de tanımıyorum. Olabilir. Eğer öyleyse de bu işin yolu bu değil. Biz buna karşıydık zaten diye demeleri lazım. Yani biz pataküte kimseyi almayacağız. Biz pataküte şunu yapmayacağız. Yani bizim koşullarımız belli olacak. Bununla alakalı olarak kriterlerimiz belli olacak. Biz bu kriterlere uyanları buraya getireceğiz. Ve bu, bu en iyisini seçeceğiz. Ben böyle bir ilan duymadım. Ben böyle bir ilan görmedim. Oraya da aynı pozisyon için işe git girmek isteyen başka kişilerini de görmedim abi. Eğer kişiye özel bir pozisyon oluşturulmuşsa abi bu da yanlış bence. Bu diğerlerinin doğru demiyorum bak. Bu uygulama bu şekilde hepsi yanlış. Külli kim yaparsa yapsın. Ali'si yapsın, Veli'si yapsın, İsmail yapsın, Burcu'su yapsın, şunu yapsın, bunu yapsın. He, bu uygulama yanlış. Yanlış. Hak yeniyor.
Vebal.
Adaletsizliğin temelleri atılıyor. Bu bir adaletsizliğe gidiş yoludur. Eğer şimdi bu yapıldıysa, bunu da başkası dile getirmiyorsa, iki gün sonra, daha önümüzde dört yıl var abi. Bir geçiş süreci var ve dört yılda bu böyle katlana katlana gitme olasılığına karşı bu yorum yapıyorum ben yani. Gitmesin. Neyse liyakat o olsun yani madem. Teşekkür ederim.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Yani başka konuya geçiyor muyuz?
Evet.
Devam edelim mi?
Başka, başka konumuz kalmadı. Bir ikincisi yaklaşık bir saatimiz, yaklaşık değil tam bir saatimiz oldu. Söylemek istediğiniz varsa söyleyelim, konuyu da kapatalım.
Yani e, söyleneceklerin hepsi söylendi gerçi. Eyvallah.
Evet Zafer.
Abi göreceğiz.
Zafer abi kızdı bana.
Önümüzdeki günlerde Burcu Hanım çok iyi bir taktik izliyor. Taktiğin sonucunu göreceğiz.
Evet.
Evet. İnşallah inşallah doğru adımlar atıyordur abi. Yani gerçekten çok gönülden istiyorum. Yani e, bir şeyler değişsin, bir şeyler güzel olsun. Yani e, ne söylendiyse olsun, fazlasını istemiyoruz. Yani eksiğini de istemiyoruz. Yani e, biz yani çok bize söylenenden fazlası yapılmasın. Bize sadece yani bu vatandaşa söylenen yapılsın yeterli. Başka hiçbir şey istemiyoruz yani.
Evet arkadaşlar, bu arada bu birim yeni kurulmamış. Daha önceden de bu böyle bir birim varmış. Onu da hatırlatalım.
Ben, e, katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Perşembe günü konuklu, e, programımız olacak biliyorsunuz. E, konuklarımız henüz netleşmedi ama bunu da sosyal medya hesaplarımızdan duyurmuş olacağız. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyircilerimize de iyi akşamlar, iyi yayınlar, e, iyi geceler diliyorum.
Abi iyi geceler dilemeden önce izleyen izleyicilerimiz lütfen şu Kanal Afyon'a abone ol tuşuna bassınlar, bir de beğensinler, bir de yorum yazsınlar ki e, senin kanalın biraz bereketlensin, güçlensin.
Evet. Bilemeyen. Bir de paylaş.
Yani e, bedava yapıyoruz bu işi, biraz para kazandırsınlar sana.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ediyorum. Evet, bunu da hatırlattın. Ben, e, bir şey yapmıştım ama onu, e, arada kaynadı, kullanamadım. Şöyle bir şey yaptım ama bu da kayboluyor herhalde. Beğen, yorum yap, paylaş, abone ol diye. E, evet.
Evet, kırmızı olunca gözükmüyor. Beyaz yap abi onları.
Evet.
Bütün izleyicilerimizden tekrar tekrar rica ediyoruz. Lütfen abone ol butonuna basın. Abone olun ki yayına girdiğimiz anda hiç olmazsa size uyarı gelsin.
Evet. Aynen.
Uyarı tuşunu da açın orada.
Evet.
Ee, aynı zamanda beğenin, yorumlarınızı yapın. Yaptığınız yorumlar hem e, Mustafa'ya hem e, Ali Osman'a hem Sait abi hem bana ulaşıyor. Biz de o yorumların üzerinden sizlerin sorularınızı cevaplayabilelim. Sizlerin yorumlarınıza göre yol alabilelim. Bize katkıda bulunursanız çok teşekkür ederiz.
Evet Zafer, sen bu konuya girmişken ben de şöyle kısaca bir hatırlatmak istiyorum. Bizi seyredenlerin yüzde sekseni bize abone olmadan seyreden insanlar. Haftalık raporları geliyor malumunuz. Bize yüzde sekseni abone olmadan seyreden insanlar. Güzel bir tarafı var. Giderek seyircimiz artıyor. Onda da hepsine, herkese çok teşekkür ediyorum emeği geçenlere. Belçika'dan bizi seyredenler çoğalmaya başladı. Bunu e, anlat, e, dile getirmek isterim. Almanya'dan bizi seyredenler çoğalmaya başladı. Birinci sıra Türkiye, ikinci sıra Belçika, üçüncü sıra Almanya'ydı. Bir de araya Suudi Arabistan girdi. Çok küçük de olsa o da Faruk Kılıç kardeşimizin sayesinde oldu. Oradaki esnaflarla bir diyalog oldu. Daha önce orayla ilgili bir yayın yapmıştık. Sanıyorum oradaki bize katılan arkadaşlar da bizi e, takip etmeye başladılar ki Suudi Arabistan'dan da bizi seyredenlerin raporu geliyor. <coughs> Bir diğer konu, bizi e, seyredenlerin e, yüzde altmış civarındaki kişiler cep telefonundan seyrediyor. E, sevindirici bir noktamız var. Önceden yüzde üç falan da bizi televizyonlardan seyreden Android televizyonlar var biliyorsunuz. Oradan seyredenler yüzde üç gibiydi. Şimdi yüzde on yedi ve on sekizlere çıktı. Bu da güzel bir olay. Evinde koltuğunda çayını, kahvesini yudumlarken bizleri seyredebiliyorlar. Ee, senin de dediğin gibi yorumlar bizim için çok önemli. Neden? Çünkü e, kim nereden seyrediyorsa bize yorumlar geliyor. Mesela YouTube'dan seyredenlerin yorumu da geliyor. YouTube'dan geldiğini biliyoruz. Facebook'tan gelen yorumları da biliyoruz. Biz aynı anda üç ayrı e, Kanaldan yayın yapıyoruz biliyorsunuz. E, bizi şu anda seyredenlerin e, dışında kayıtla da daha sonra kaydımızı da seyredenler oluyor. Bu da sevindirici bir olay. Umut ediyoruz ki e, bize abone olup bizim e, bu programlarımızı beğenirseniz, e, efendim paylaşırsanız başka kişilerin e, sesi olmaya da siz de katkıda bulunmuş olursunuz diyorum. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi geceler diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi geceler, iyi akşamlar.